Şu an E5'in altından geçiyoruz. Ta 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 tam. Ta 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 tam.
Biraz
Korku filmi gibi. Ben burayı hiç bilmiyorum ya. Bildiğimiz kestirme yani, değil mi? Vay. Işık göründü.
Amasya tünelleri gibi.
<laughs> Aynen. Şeyi de yaktın, farları yaktın resmen.
O kadar dar ki.
Çok dar. Ben böyle bir yere cesaret edemem ama. Yalan. O yüzden bekliyor karşı taraf. Tamam. Böyle çıkıverdik. Çözmeye çalışıyorum. Tamam. Sonra. Vay. Harikasın ya. Gerçekten. Nasıl döndük? İşte budur. Sizinle paylaştım. Bana çok şey borçlusunuz. Ona göre. Bedava bilgi. Hemen yolun karşısına geçiverdik. <laughs>